Yaklaşık bir asırdan fazla İslam ilahi nizamın egemen olmadığı, alemlerin Rabbi olan Allah'ın hükmetmediği ve Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarına muhalif beşeri ideolojik ilke ve inkılapların egemen ve iktidar olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bugün yaklaşık bir asırdan fazladır alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet edilmiş, Resulüne ihanet edilmiş, insan uydurması ideolojik dinlerin egemen olduğu, insan uydurması ideolojik dinlerin Allah'ın kullarını kullara köle yapma noktasında rol oynadığını görüyoruz. O günün firavunları ne yaptıysa bugünün firavunları aynısını yapıyor. O günün Nemrutları ne yaptıysa bugünün Nemrutları aynısını yapıyorlar. Tamamıyla kulları kullara kul yapmaya çalışıyorlar. İşte bugün yaşadığımız hayatın içerisinde ideolojik insan uydurması olan bu dinlerin bağlıları olanlar, hocalar, imamlar, kendilerini dine nispet edenler, kitabı okumuş, Resul ile tanışmış, ondan sonra ilahiyatı okumuş, sonra Allah ve Resulüne ihanet ederek tamamıyla İslam'ı, Kur'an'ı, Peygamberi, alemlerin Rabbi olan Allah'ı onun yurdunda laik ya da insan uydurması ideolojik dinlerin esiri yapma noktasında rol oynayan belamlar vardır. Maalesef bugün bu ülkede ilahiyatı bitirmiş, hoca olmuş, alim olmuş ama bu yönüyle tamamıyla politik tanrıları razı etmek, ideolojik dinlerin bağlarını onaylatma noktasında Allah'ın dinini sattığını görüyoruz. Bugün maalesef maalesef kendilerine mealci ismini vermiş, kendilerine Kur'aniyun ismini vermiş. Bununla beraber Kur'an bize yeter diyenler bugün maalesef alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet ettiğini görüyoruz. Bu insanlara baktığımızda bunlar tamamıyla bugün maalesef ama maalesef bugün şirke, küfre, tağutlara, zalimlere hiçbir şey demiyorlar. Tamamıyla İslam'ın aleyhinde İslam'ı sorgulayan, Allah'ın kitabını, Allah'ın dininde çelişkiler meydana getirme noktasında rol oynayan ve bu konuda Bel'am bin Mavran'ın izine giden insanlar olarak görüyoruz. İsimlerini vermeyeceğim ama bunlara baktığınızda bunların yaptığı en önemli çalışmalardan bir tanesi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarını unutturmak, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı silip süpürme noktasında rol oynayan ve politik tanrıları şu ideolojik sisteme, şu zulmeden, şirki küfre egemen veren sisteme hiçbir şey demeyen bu belamlar maalesef Allah'ın dininin altını boşaltmak, dini çelişkili gösterme noktasında rol oynadığını görüyoruz. Bu Allah düşmanları Bu şirkin ve küfrün balaları her zaman diliminde İslami kavramlar kullanarak İslami kisve adı altında Allah'ın dinini satıyoruz. Ve bunlar tamamıyla Kur'an'ın dışında olan tüm kaynakları silip süpürüyorlar. Sünnete ihtiyacımız yoktur, hadislere ihtiyacımız yoktur, bize Kur'an yeter diyerek alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulünü tamamıyla hayatın içerisine silip süpürmeye çalışıyorlar. İşte bu Allah düşmanları aslında tamamıyla oryantalist olanların boyundurluğunda, onların değirmenlerine su götüren, onların ekmeklerini yağlayan kimselerdir. Bunların İslam'la ilgisi yoktur. Bunların dinle ilgisi yoktur. Zaten bilindiği üzere bu ilahiyatçıların birçokları aşama aşama onların tamamı ile deist, ateist olduğunu yavaş yavaş görebiliyoruz. Her zaman diliminde ben deist oldum, ben ateist oldum diye açıklamalarda bulunurlar. Rabbimiz Allah Sübhane ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı referans göstermesine rağmen kendisine itaat edilmesine, kendisine ittiba edilmesine, kendisini model almamız gerektiği konusunda ayetleri gündeme getirmesine rağmen birileri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı silip süpürmek istiyor. Peki Atatürk Nutuk kitabında İsmet İnönü'ye itaat edin, o sizin için modeldir, onun yol göstereceğine gidin dediğinizde siz acaba aynı tavrı sergiler miydiniz? Hayır, sergilemezlerdi. Neden? Çünkü iş İslam'la ilgili. İslam onların ekmeğine, onların yaşam tarzlarına, onların çıkarlarına karşı olduğu için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek modelini silmek istiyorlar. Niye? Çünkü Kur'an eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetin dışında açıklanmaya başlarsa istenildiği gibi çekilebilir. Evet, bu bir hakikattır. Çünkü sünnet tamamıyla Kur'an-ı Kerim'in pratik tefsiridir. Ve bu pratik tefsiri peygambersiz, tamamıyla ideolojik e, düşüncelerinizle artık yön verebilirsiniz. Bu bir hakikattır. Zaten bakıyoruz bugün mealcilerin tamamıyla hepsi o Kur'anyonların, Allah onlara fırsat vermesin, tamamıyla beşeri, ideolojik dinlerden razı olmuş, politik tanrılardan razı olmuş, onların Allah'ın iradesini hiçe sayan beşeri ideolojik iradeye tamamıyla kul köle olduğunu görüyoruz. Rabbimiz Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizi referans gösteriyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allah peygamberine itaati emretmektedir. Ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve ati'ur rasul. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin buyurmaktadır. Peki itaatla akı nedir? İtaat, Allah'a itaat Kur'an'dır. Resul'e itaat sünnettir. Ama bunlar tevil ediyorlar. Hayır efendim, Resul'e itaat yani Kur'an'ı almamızdır.
Bunu diyorlar. Bakın kardeşler, bunların çok büyük tuzakları var. Yine bunlarla beraber bugün bunlar bu yönüyle ne yapıyorlar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tamamıyla hayatın içerisinde egemen oluşunu engellemek ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın liderliğine alternatif ideolojik liderlerin kapılarını önünü açmak için bu şekilde tevil ediyorlar. Değerli kardeşler, Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de "Kad kenet lekum fi Rasulullahi usvetun hasene." Şüphesiz sizin için Resul'de güzel örnekler vardır. Burada Rabbimiz Allah Azze ve Celle Peygamberimize referans gösteriyor. Kendisine itaat etmek, kendisine örnek alma noktasına referans gösteriyor. Başka bir ayetinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size ne verdiyse onu alın ve sizin neyden sakınırsa ondan kaçının buyurmalarına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını örnek almamaya çalışıyorlar. Bakın Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin eylem ve söylemlerine, özellikle konuşmalarına vahiy diyor. وَمَا يَنْتَقِ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O kendiliğinden konuşmaz. Onun konuştuğu ancak vahiydir. Hatta Rabbimiz Allah Sübhane ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin ahlakını örnek model olarak söylemektedir. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sen çok yüce bir ahlak üzeresin diyerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sürekli örnek olarak gösterilmektedir. Kur'an'ı kim bize rivayet etti? Kur'an'ı bize kim getirdi? Tabii ki sahabe getirdi ve ondan sonraki nesil getirdi. Peki Kur'an'ı getirenler, mütevatir şekilde getirenler, acaba mütevatir olarak hiç hadis getirmediler mi? Getirdiler. Evet, hadisler, meşhur hadisler var. Ehad hadisler ne kadar da bazıları tarafından eleştirilse de bizim için yine bir ölçüdür. Dolayısıyla hadisleri inkar etmek, Allah'ın referans gösterdiği peygamberi o ayetleri inkar etmek demektir. Bakın Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Nisa yüz ellinci ayetinde اِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ يَكْفُرُونَ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَيُرِيدُونَ اَنْ يُفَرِّقُونَ بَيْنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بَعْدْ وَنَكْفُرُ بَعْدْ وَيُرِيدُونَ اَنْ يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَٰلِكَ سَبِيلًا. Şüphesiz ki Allah ve Resulüne karşı küfre sapan, Allah ile Resulü arasını ayırmak isteyen, bir kısmına inanır, bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bu kişi arasında yol tutmak isteyenler var ya, ulaike humul kafirun hakka, işte onlar hakiki kafirlerin ta kendisidir. Peygamber ile Resulü birbirinden ayırmak, Kur'an ile sünneti birbirinden ayırmak, Allah'ın kitabında buyurduğu gibi ulaike humul kafirun hakka, işte onlar kafirlerin ta kendisidir. Hak olarak, yani hakiki anlamda kafirdirler. İşte bugün alemlerin Rabbi olan Allah'a iman iddiasına bulunan ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a inandıklarını söyleyen ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediklerine, Onun pratik hayatına, onun müdahalesine bir şekilde e, tevillerle, batıl tevillerle ne yapıyorlar? Resulullah'ı hayatın içerisinde silip süpürüyorlar. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz olan Allah Ali İmran otuz iki ayetinde onlara ne diyor? Kul etiullah ve etiur Resul ve in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Ey Muhammed, onlara de, kime? O kafir ve müşriklere de ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse, yüz çevirirlerse onlar kafirdir. Evet, onlar kafirdir diyor ayette. Dolayısıyla Resulullah'tan yüz çevirmek bir küfürdür. Resulullah Aleyhisselam muhatap almak tamamıyla bir küfürdür. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Eğer siz gerçekten Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsanız fettebi'uni, bana uyun diyor ayette. Neden peygambere uymuyorsun? Kendi hocana uyuyorsun, kendi hevana uyursun, kendi politik tanrılarına uyursun, ideolojik dinlere uyuyorsun, şirkin ve küfrün önderlerine uyuyorsun. Neden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uymuyorsunuz? İşte tamamıyla tuzak kardeşler. Tamamıyla satılmış insanlar var, satılmış belamlar var. Alemlerin Rabbi olan Allah'ı silme noktasında bu kimseler rol oynamaktadır. Dolayısıyla Müslüman iddiasını taşıyorsak yapmamız gereken en önemli şey Kur'an ve sünnetin kaynağında yaşamak ve yeşermek ve alemlerin Rabbi olan Allah'a giden yolda tüm politik tanrıları, tüm ideolojik dinlerin bağlarını ve o ideolojik dinleri onaylatma ve meşrulaştırma noktasında İslami kisve altında gezenlere gelince işte biz o Kur'anyonları Müslüman olarak görmüyoruz. Biz onları Allah'a ve Resulüne ihanet etmiş ve tamamıyla şirkin ve küfrün destekçileri olarak görüyoruz. Çünkü onların İslam'a saldırdıkları kadar, Resulullah'a saldırdıkları kadar bir gün bile şu şirk sistemine bir şey demediler. Şu politik tanrılarına bir şey demediler. Bu onların razı olduğunu, bu onların tamamıyla küfre hizmet ettiklerinde en büyük delili.